TV8.5 ekranlarından merhabalar efendim. Ankara Çukurambar'dan sesleniyoruz sizlere. Doçent Doktor İbrahim Sakçak'la beraberiz. Obezite cerrahisini konuşuyoruz. Bir taraftan da son zamanların çok fazla talep gören bir durumu, mide balonu. Onu da konuşacağız tabii ki. Merhabalar efendim öncelikle.
Merhabalar Özlem Hanım, hoş geldiniz Ankara Çukurambar'daki kliniğimize.
Nedir mide balonu? Nasıl uygulanır? Dinleyelim sizden.
Evet, mide balonu özellikle 20 kilo, 25 kilo, 30 kilo civarında kilo fazlalığı olan kişilerde tercih ettiğimiz bir uygulama. 50-60 kilo fazlalığı olanlara daha çok zaten ameliyatları öneriyoruz. Veya 5 kilo fazlası varsa da mide botoksu gibi yöntemleri önerebiliyoruz. Ama 15 kilo, 10 kilo, 20 kilo, 25 kilo, 30 kilo gibi böyle hani bir ortalama 20 kilo vermek isteyenler de mide balonu tercih ediyoruz. Mide balonu kilo vermede etkili bir uygulama. Şöyle ki midenin içinde bir hacim oluşturuyor ve kişi yemek yediğinde midenin içi balonla dolu olduğu için kendini tok hissettiği için daha az bir gıdayla doyabiliyor veya canı bir şey istemiyor, daha az isteyebiliyor. Ve ayrıca zamanda balon tıkaç bir etkisi yapıyor midede. Ve mide balonunun çeşitleri var. Tabii çok çeşitleri var ama temelde yutulabilir mide balonu dediğimiz hastanın kendisinin yuttuğu mide balonu var. Bir de bizim anestezi altında yutturduğumuz balon var. Her ikisi de 5-6 dakikalık bir uygulamayla yapılıyor. Bizim yutturduğumuz balon şöyle bir balon. Aslında bu tabii şiştikten sonraki böyle midenin içinde böyle. Ama kişi bunu hissetmez. Yani midemde balon var diye hissetmez. Sadece bilir ama hissetmez. Ultrason çektiğinde, röntgen çektiğinde bu görünür ama. Bu balon yutturulmadan önce şöyle bir şey. İzleyicilerimiz görüyordur sanırım. Şöyle bir kılıf içinde balon ve bunu hastamıza ağız yoluyla endoskopla mideyi görerek indiriyoruz. İndirdikten sonra şuradaki ucundan serumla şişiriyoruz ve bu kateter dediğimiz bu kısmı çektiğimizde balon içeride kalıyor. Bu balon bir yıl kadar midede kalabiliyor ve ilk ay 10 kilo civarında verdiriyor. Daha sonra kilo verdirme hızı biraz yavaşlıyor. 6. aydan sonra çok fazla verdirmiyor ama. O yüzden de ilk aylarda kilo verdirmesi daha etkili. Bu balonu uyguladıktan sonra rahatsızlık vermesin diye katı bir şey ilk 2-3 gün yemeyin diyoruz. Çünkü katı bir şey yiyince zaten balonu mide hazmetmeye çalışıyor ilk günler. Bir gıda zannediyor bunu. Böyle kasılıyor, gevşiyor, bulantılar yapabiliyor. Ama katı bir şey yemezsek bu çok rahatsızlık vermediği için kolaylıkla buna alışabiliyoruz. Daha sonraki günler zaten rahat ediyoruz yani. Çok rahatsız etmiyor. Bir de şöyle bir balonumuz var.
Bu balon da aslında temel mantık aynı. Yalnız bunu hastamız hiç narkoz almadan kendisi yutuyor. Şöyle minik hap gibi bir şey. Az suyla yuta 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 mideye indiriyor. Mideye indikten sonra bir film çekiyoruz. Bakıyoruz midenin içinde hemen yine şuradaki ucundan biz balonu şişirmeye başlıyoruz. 550 mililitre kadar sıvı dolduruyoruz. Diğer balonu da aynı. Bu sıvıyla doldurduktan sonra balon midenin içinde kalıyor. Şu kateter dediğimiz bağlantıyı çektiğimizde balon içeride kalıyor. Bu balon bir diğer özelliği ise kendiliğinden 4 ay sonra bu balon sönüyor ve bağırsak yolu atılıp gidiyor. O yüzden de tekrar çıkarmaya gerek kalmıyor. En önemli avantajı çıkarmaya gerek kalmaması. Balonla birlikte bir vücut analiz cihazı veriyoruz. O cihazı ve program indiriyor hasta telefonuna. Kendi kilo değişimini, yağ değişimini net bir şekilde izleyebiliyor. Teknolojik olarak üstün özellikleri olan bir balon, yutulabilir balon. Ve dünyada tek bir marka olarak var. Bunu bu şekilde uyguladığımızda kilo vermemiz çok rahatlıkla oluyor. Daha başka balonlar da var ama temel olarak uyguladığımız balonlar bunlar. Klinik olarak 3000 üzerinde balon uyguladık. Yurt dışında çok fazla hastamız var. Çok talep görüyor. Almanya'dan özellikle, Avustralya'dan hastalarımız uçağa atlayıp geliyor. Biz onları havaalanında alıyoruz, hastaneye geçiyor. İşlemi uyguluyoruz. Daha sonra oteline geçebiliyor. Yani hastanede yatmayı da gerektirmediği için normal hayatına devam edebiliyor, tatiline gidebiliyor, seyahatini yapabiliyor. Eğer yutulabilir balonsa zaten 4 ay sonra sönüp gidiyor. Diğer balon ise bir yıl, 1,5 yıl sonra kendi müsait olduğu bir zaman geldiğinde balonu biz endoskopi olarak hafif yutarak çıkarıyoruz. Tabii bizim taktığımız, endoskopik olarak taktığımız balonun bir avantajı şöyle, endoskopla mideyi de incelemiş oluyoruz. Öyle bir avantajı var. Diğer balonda bu şansımız olmuyor. Diğer balonda da narkoz almama avantajı var. Kişinin tercihine göre her iki balonda özelliklerini anlatıyoruz ve uygun olan balonu takıyoruz.